Sayın Bakan, kıymetli bürokratlar, hepiniz hoş geldiniz. Genelde biz bu bütçe görüşmelerinde bakanların neyi eksik yaptığını konuşuyoruz ama bugün ben sakin günündeyim. Sayın Bakan, siz de sanırım şanslı gününüzdesiniz. Çünkü bugün kısıtlı süremi neleri yapamadığınızı değil, isteseniz istesek hep birlikte neleri yapabileceğimizi anlatmaya ayıracağım. Gelin bu beş dakika bir şey rica ediyorum hepinizden, arkada bizi dinleyen bürokratlardan, burada oturan herkesten bir şey rica ediyorum. Bir beş dakika bir hayal kuralım istiyorum. Bu ülkeyi patronlar değil de gerçekten halk yönetseydi nasıl bir sağlık sistemimiz olurdu? Sadece bir hayal de değil inanın, TİP'in sağlık sisteminin hedefini anlatacağım size. Şimdi Sağlık Bakanlığı bütçesinin yıldan yıla azalmadığı, eğitimle birlikte sağlığa vergilerimizin en kallavi kısmını ayırdığımız bir Türkiye'deyiz. Parası olanın lüks hastane, hastanelerde en iyi hizmeti aldığı paran kadar sağlık anlayışı bitmiş. Elimizdeki tüm olanakları eşit şekilde yurttaşlarımızın kullanımına açmışız. Koruyucu sağlık hizmetlerimiz dünyada parmakla gösterildiği için düşük ihtimal ama insanlık hali bu ya, diyelim hastalandınız. Öyle dünyanın bir ucunda değil, hemen mahallenizdeki sağlık birimine başvurup tedavi almanız için ihtiyacınız olan tek şey kimlik belgeniz artık. Cebinde katkı payı verecek paranız yok mu? İlaç için verecek paranız yok mu? Para lazımsa bile lazım gelen ilaç eczanede bulunur mu diye dertlenmeye, bugün randevu baksam alana kadar ölür müyüm diye düşünmeye gerek yok. Bankoya gittiğinizde S G K mı, özel sağlık sigortası mı diye soran yok. Genel sağlık primi yatırdın mı bakan yok. Yaşlılar özel sağlık sigortasından bahsedince gençler gülmeye başlıyor, biliyor musunuz? Sağlığın da özeli mi olurmuş, ne kafası yaşadınız siz zamanında diye dalga geçiyorlar bizimle. En iyi sağlık hizmetlerinden parası olanın yararlandığı, parası olmayanın kısıtlı imkanlarla başının çaresine baktığı bir düzenin fikri bile insanların midesini bulandırıyor artık. İnsanlara hasta değil müşteri gözüyle bakan, grip olup gittiğinizde bile yüz elli ayrı test üstüne kolonoskopi yapmadan vallahi bırakmayan özel hastanelerinizin hepsi bir bir kapanmış. Devlet hastaneleri öyle bir durumda ki özellerin yüzüne bakan yok. Şehir hastanesi adı altında kurulan kara deliklerin tamamı tıp fakültelerine tahsis edilmiş. Hasta garantili şehir hastaneleri vesilesiyle çalınan her kuruş vergimizi faiziyle takır takır tahsil etmişiz. Bu talana yol verenler hapiste cezalarını çekiyorlar. Zira sağlık sistemimizde artık hastaların değil sağlığın garantisi veriliyor. Hekimlerimizin öncelikli görevi hasta olmamamız için çaba sarf etmek artık. Çaba sarf etmek artık. Üstelik bu ülkenin hekimleri ve diğer sağlık emekçileri nasıl mutlu çalışıyorlar bir görseniz. Her gün acaba öldürüleceğim gün bugün mü kaygısıyla robot gibi üç dakikada bir hasta bakmak zorunda değiller artık bu ülkede. Hasta yakınlarıyla sağlık çalışanlarını karşı karşıya getiren saçma sapan sistemi kaldıralı çok olmuş.
Her fırsatta sağlık çalışanlarını hedefe koyan, doktorlara ülkeyi terk edin diyebilen vizyonsuzlar değil ülke yönetmek, oy verme ehliyetine bile sahip olmadıkları için, bir sağlık emekçisine el kaldıran hadsiz, son on yıldır hapiste olduğu için yıllardır tek bir sağlıkta şiddet ihbarı gelmemiş hiçbirinize. T T B'ye savaş açan halk sağlığı düşmanlarının adını bile hatırlayan yok ama T T B dimdik ayakta, biliyor musunuz? Üstelik aldıkları hekim başvuruları yine had safhada. Mesela bu yılda iki bin yüz hekim başvurmuş ama bu sefer yurt dışına kaçmak için değil, bilakis mesleklerini kendi memleketlerinde yapabilmek için dönüş başvurusu yapıyorlar. Bir tek hekimler değil, tüm sağlık emekçileri mutlu artık. Patronların kasasını değil, halkın sağlığını gözeterek planlamışız her bir şeyi. Laf olsun torba dolsun diye açılan içi boş fakülteler kapatılmış, tek bir işsiz sağlık emekçisi kalmamış ya ülkede. Twitter'da sağlıkçıya atama etiketlerini görmeyeli, duymayalı nereden baksanız on yıl olmuş. Bir şey daha hiç görmüyoruz sosyal medyada. S M A'lı bebeklerini yaşatmak için gece gündüz uğraşan ailelerin yardım çığlıkları yok artık mesela. Öyle yaygın bir test seferberliği başlatmışız ki S M A görünmüyor bile bizim ülkemizde. Tek tük vaka olursa da devlet üstüne düşen her şeyi yapıyor. İlaç bulamamak diye bir şey yok mesela. Devletin sorumluluğunu eczacının sırtına atıp kaçtığı düzenlemeler yok. Şirketler para kazansın diye fahiş fiyatlarla satılan ilaçlar yok. Ameliyatta sağlam iplik bulmak için altmış tane paket açan doktorlar yok. Borç batağında bir sıvı sabun almaktan aciz hale düşürülen kamu hastaneleri yok. Kullandığımız ilaçlar bile yerli ve milli, biliyor musunuz artık? Araştırmaya ayırdığımız kaynaklarla öyle bir çığır açmışız, öyle bir çığır açmışız ki bütün dünya gıptayla bizi izliyor. Borç batağında bir sıvı sabun almaktan aciz hale düşürülen kamu hastaneleri yok. Kullandığımız ilaçlar bile yerli ve milli artık dedim ya. Araştırmaya ayırdığımız kaynaklarla öyle bir çığır açmışız ki dünya gıptayla bizi izliyor. Para israfı kaçak saray yerine kurduğumuz Beştepe Tıp Fakültesi'nde kansere çare bulunduğu haberi gündeme bomba gibi düştü en son. Bu toprakların araştırmacıları bu topraklarda yaptıkları araştırmalarla alıyorlar dünyanın en prestijli ödüllerini. Yani Sayın Bakan, uzatmayayım madem sürem az. Yönetenler siz gibi özel hastane sahiplerinin, ilaç şirketlerinin değil halkın emrinde olsa şu anlattıklarımın hiçbiri imkansız değil. Ama bir özel hastane sahibi Sağlık Bakanı koltuğunda otururken imkansız. Bir özel hastane sahibini Sağlık Bakanı koltuğuna atayan saray rejimi oldukça imkansız. O yüzden önce bağlı bulunduğunuz saray rejimini, sonra bu rejimin temsil ettiği patron düzenini yok edeceğiz. Ama merak etmeyin, son cümlem Sayın Başkan. Şayet göreviniz süresince bir suç işlemediyseniz, liyakate göre belirlenecek bir devlet hastanesinde mutlu bir şekilde hekimliğinizi yapmanız için elimizden gelen her şeyi de yapacağız. Teşekkür ediyorum.